Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Yüce Rabbimiz cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yollarından ve şefaatlerinden bu dünyada da ahiret yurdunda da ayırmasın inşallah. Değerli cemaatim, aziz kardeşlerim, hadislerle İslam dersimize inşallah kısa bir aradan sonra tekrar başlıyoruz. Beş vakit farz namaz başlığıyla sohbetlerimize devam edeceğiz. Malum olduğu üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazı müminin miracı olarak, Yüce Rabbimize yükselişi olarak tarif buyurmuşlar. Muaz bin Cebel radıyallahu anha onunla bir yolculuk esnasındayken Efendimiz Aleyhisselam Ra'sul emri el İslamu, bütün işlerin başı İslam'dır ve amuduhu es-salatu, onun temeli, direği, dayanağı ise namazdır şeklinde namazı ve İslam'ı Efendimiz Aleyhisselam tarif buyurmuşlar. Evet, şunu ifade edelim hemen sözümüzün başında. Namaz, Miraç gecesinin ümmeti Muhammed'e, kıyamete kadar gelecek müminlere bir hediyesidir, armağanıdır. Namazla Müslümanlar, değerli kardeşlerim, hem maddi hem manevi birçok nimete kavuşmuşlardır. Güçlüklere göğüs germeyi, vakti tanzim etmeyi, düzenli kullanmayı, istikrarlı bir şekilde Rabbimize kul olabilmeyi, kıyamı, rükûsu, secdesi vesaire farzları, vacipleri, sünnetleriyle tabiri caizse Rabbimizin razı olacağı, hoşlanacağı bir kul haline bizi namaz getirir. Namaz yoksa kulluk konusunda büyük bir açığımız, büyük bir eksiğimiz var demektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mevlamızı vasıtasız olarak görüp vahyi vasıtasız olarak aldığı efendim Miraç gecesi, o anların, o zamanların, kıymetli zamanların bize hediyesi günde 5 defa Rabbimizin huzuruna, yani en azından farz namazlar için söylememiz gerekirse günde 5 defa Yüce Mevlamızın huzuruna efendim aralıksız veya arada kimse olmadan vasıtasız bir şekilde Rabbimizin huzuruna çıkabilmenin heyecanını yaşarız. Tabi bunun dışında teheccüd namazları, evvabin namazları, kuşluk, duha, varsa kaza namazları, efendim vitir namazı gibi Dikkat edilirse 24 saat içerisinde kendisini en fazla bize hissettiren ibadet nedir? Namazdır. Kelime-i şehadetten sonra her gün farz namazlar, vitir namazı, teheccüd namazı, hatta diyelim başımıza bir iş geldi, kazasız belasız kurtulduk, hemen bir şükür namazı, sevindirici bir haber duyduk, şükür namazı, korku namazı, işte husuf küsuf namazları deniliyor, ay tutulması veya güneş tutulması gibi her halükarda Rabbimize halimizi namazla arz etmemiz Efendimiz örnekliğinde bize tavsiye ediliyor. Namaz, atalarımızın ifadesiyle namaz yarı yolda komaz derler değil mi? Namaz böyle bir ibadet. Rabbim değerini kıymetini bilenlerden eylesin inşallah. Namazı şöyle tarif edebiliriz. Rabbimizle aramızdaki düzenli bir bağ. Yani çünkü istikrarlı bir şekilde her gün onu yerine getiriyoruz. Ve bir de Rabbimizle aramızdaki iletişimi sağlayan vasıtadır. Kıyamımızla, rükûmuzla, secdemizle Rabbimize halimizi arz ediyoruz. İletişime, Rabbimizle iletişime namazla geçiyoruz. Kul ne yapar? Namazda Rabbi ile buluşur ve Rabbini her anışında insanın kalbi huzurla dolar. O yüzden namaz kılan kimse ile kılmayan kimsenin efendim dünyadaki huzuru da kıyas kabul etmez. Tevekkülü de kıyas kabul etmez. Sabrı, olaylara bakışı, teslimiyeti namaz kılan insanların çok farklıdır. Çünkü namaz kılan insan daima Rabbinin farkındadır. Cenab-ı Hak varsa gam ve keder yapmaya, üzüntüye gerek yok. Neticede Rabbimiz Estağfirullah yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usra. Cenab-ı Hak sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. Bizim için Rabbimizin kolaylık istediğini, cennetini, cemalini bize kolayca ikram etmek istediğini bilirsek bu dünyadaki zorluklar bize aşılmayacak zorluklar gibi gelmez. Sabrımız ona göre olur, tahammülümüz ona göre olur, affediciliğimiz ona göre olur, kalplerimizin yumuşaması, gözlerimizin yaşarması ona göre olur. Bu bilinç namazla elde edebileceğimiz Rabbimizin huzurunda her an duruşumuz, ona hesap verişimiz ancak namazla mümkün. Namaz olmadan bir Müslümanın iman açısından, takva açısından, ahlak gibi veya sosyal ilişkiler açısından mükemmele ermesi neredeyse imkansızdır. Namaz bizi hem maddi temizlik, hem hayatımızı düzene koyması, hem efendim toplum içerisinde işgal edeceğimiz yer gibi her türlü maddi açıdan veya Rabbimizin rızasını kazanmamıza vesile olacak, Ruhumuzu temizleyecek, kalbimizi, imanımızı güçlendirecek. Bu ve buna benzer açılardan da manevi yönlerden bizi kamil bir mümin haline getirir. Namaz, namaz ve namaz diyoruz. Rabbimiz bizleri namazdan, Rabbimize kulluğu ifadeden ayırmasın inşallah. Bir de Yüce Mevlamız Efendimiz Aleyhisselam'ın örneğinde namazları sadece böyle tek başımıza kılmamızı, hani zaman zaman soruyorlar hocam işte sabah namazını ne yapalım, yataktan kalktık, abdestimizi aldık, işte üstümüzdeki pijamayla elbiseyle giyip yatalım hemen, oluyor mu namaz yani? Pijamayla namaz olur mu? Ya şimdi Müslüman bunu değil de şunu sorsaydı keşke. Hocam şimdi sabah kalkıyoruz, abdestimizi alıyoruz, yani daha yakındaki mescide mi, daha uzaktaki camiye mi, daha işte efendim bir arkadaşımızı alıp gideceğimiz başka imkanlar oluştursak nasıl olur? Bu gibi sorular sorulsa daha güzel olmaz mı? Yani zaman zaman bu kürsüden ifade ediyorum. Bir sabah namazı kardeşliğimiz olması gerekmez mi? Bak şimdi dedik ki veli toplantımız var. Kardeşlerimiz hemen onu arıyor. Sen gidiyor musun? Beraber gidelim, gelelim. İşte yemek var, şu var, bu var. Bir dostluğumuz, bir çevremiz, bir gayretimiz var değil mi? Peki sabah namazı dostluğu niye yok aramızda?
Çay kahve yok.
Çay kahve yoksa sabah namazı dostluğu da yok, öyle mi? <laughs> Evet. Çay kahve de ayarlayalım. <laughs> Hatta çorba da ayarlayalım eğer şey gerekiyorsa. Ama şunu yapmak lazım. Yani çocuklarımız, eşlerimiz, komşularımız, akrabalarımız, arkadaşlar, dostlar her neyse aramızda hani iyilikte ve takvada yardımlaşın emri var ya Maide suresinde. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. İyilikte ve takvada yardımlaşın. Nasıl yardımlaşacağız? Sabah namazına kalkan bir kardeşimiz yani biraz şöyle gürültülü kalkacak ki eşi de kalksın, çocuğu da kalksın. Böyle kırmadan dökmeden onları bir sabah namazına alıştırsın yavaş yavaş. Akrabaları, dostları varsa yani şu anda teknoloji bize bu imkanı veriyor. Bir havuz oluştursak şöyle, ne bileyim mesaj mı gönderiyoruz, o saatte kalkıp telefonunu mu çaldırıyoruz, geçerken kapısına şöyle tık tık vurarak mı gidiyoruz? Bir şekilde bir özellikle cemaate devam konusunda birbirimize destek olmamız lazım. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bakıyoruz. Efendimizin cemaatsiz kıldığı bir namaz yok. Bu enteresandır değil mi? Cemaatsiz kıldığı bir namaz yok. Hatta savaşta bile savaşın en kızıştığı, en böyle hani siperleri bırakıp gitme imkanının olmadığı anlarda bile Efendimiz Aleyhisselam yine namazını cemaatle kılmış ve kıldırmıştır.
O yüzden bir defa bizde şöyle bir şuur olmalı. Yani ne yapıp edip ben bu namazı kılacağım ve üstelik cemaatle kılacağım, camide kılacağım. Kendimi ona göre ayarlayacağım kardeşim. Yani gideceğim yere 10 dakika sonra gideyim ama namazımı cemaatle kılıp ondan sonra her ne işim varsa ona devam edeyim. Ama biz böyle yapmıyoruz. Biz önce dünya işlerimiz neyse onları üst sıralara alıyoruz. Camiye vakit artar da gelirsek, efendim geldik kimseyi bulursak işte camiye gidelim diyoruz. Halbuki Efendimiz Aleyhisselam efendim cemaatle kılınan namaz bir rivayette 25 derece veya 25 buyuruyor Efendimiz. Bir rivayette de 27 buyuruyor. Bu şimdi derece mi, kat mı, nasıl bir şeyse bilmiyoruz onu, aradaki farkı. Tek başına kılınan namazdan bu kadar kıymetlidir. Belki 20'ye iştirake gayret eden bir kardeşimiz cemaatle tanışıyor, hemhal oluyor, insanların dertlerini öğreniyor, kendi bir derdi varsa derdine çözüm bulmaya çalışıyor vesaire. Hem dünya açısından hem ahiret açısından faydası bize olan güzellikleri saymakla bitmeyecek bir adım. Ama maalesef biz cemaat ruhunu kaybettiğimiz için İslam ülkelerine bakıyorsunuz, hepimiz kan ağlıyoruz. Hepimiz. Nerede bir Müslüman var? Kargaşa var. Nerede bir Müslüman var? Gözyaşı var. Nerede Müslüman ülke var? Terör var. Akan kan var, değil mi? Çünkü birlik olmayı, beraber olmayı, beraberce iş yapmayı unutmuşuz. Unutturulmuş bize yani. Bir araya gelemiyoruz. İki tane Müslüman bir araya geldi mi o ona burun kıvırıyor, o ona burun kıvırıyor. Niye böyle yapıyoruz? Efendim sen Hanefisin, ben Şafii'yim. Ne olmuş? Ne olmuş? Zararı ne bunun yani? Sen ayeti şöyle anlıyorsun, hadis-i şerifi böyle anlıyorsun. Ben öyle anlamıyorum. O zaman sen küfürdesin, sen münafıksın, sen müşriksin. Bu işin sonu nereye gider? Kırgınlıklara, küskünlüklere, devletler boyutunda bile böyle bizi büyük zararlara götürür bu anlayış. Halbuki yüce dinimiz İslam her konuda bize birlik ve beraberliği tavsiye buyuruyor. Estağfirullah ve atasimu bihablillahi cemiyan. Allah'ın ipine topluca sarılın. Yani Kur'an-ı Kerim'i okuma anlama işinde de topluca sinelerimiz vuracak. Merhum Akif'in ifadesiyle işte o sineler hep beraber vuracak, atacak ki o zaman düşmanın topu tüfeği bizi sindiremez. Çanakkale'de olduğu gibi. Çok yakın zamanda yaşadığımız acı tecrübe gibi bir olursak, efendim beraber olursak Allah'ın izniyle hiçbir güç ve kuvvet karşımızda duramaz. İşte bunun yolu nereden geçiyor? Bunun yolu camiye cemaat olmak, cemaat olabilmeyi başarmaktan geçiyor. Geçen burada yine ifade ettim. Büyüklerden birisine geliyorlar. Diyorlar ki efendim biz işte İslam devleti kuracağız. Müslümanları, insanları, bütün dünyayı kurtaracağız. Ne yapalım biz bu devleti kuralım? O da diyor ki evladım yemeklerden önce ellerinizi yıkayın diyor.
Diyorlar efendi sen bizi anlamadın herhalde. Biz devlet kuracağız yani. Müslümanları, ümmeti, işte insanları kurtaracağız. Sen yemekten önce elini yıka diyorsun. Ne alakası var? Diyor ki evladım siz buradan bir başlayın. Yani Efendimizin bu sünnetine tabi olmaktan bir başlayın. Bak daha işin en baş tarafı burası değil mi? Yemeklerden önce elleri yıkamak, yemekten sonra eli yıkamak veya yemeğin ortasında dua etmek. Kaç tane ailemiz bunu evinde yapıyor? Kaçımız yapıyoruz? Düşünmemiz lazım. Ya bunları kaybede ede ede biz işte devlet kurmaktan filan bahsediyoruz. Biz önce bir vazifelerimizi ifayı bir öğrenelim. Yani Müslümanın sabah namazı derdi olsun, cemaate katılma derdi olsun, cemaatleşme, sosyalleşme, insanların dertleriyle, kederleriyle ilgilenme gayreti olsun. Devlet mi kuracaksın? Efendim ekonomik şartlarını mı güzelleştireceksin? O ardından Allah'ın izniyle gelecek. Ama biz önce yapacağımızı yapalım. Efendimiz Aleyhisselam bu yönüyle kadınların da cemaatten mahrum bırakılmamasını, çocuklarıyla beraber kadınların Efendimiz döneminde camilere iştirak ettiğini görüyoruz. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselam, bazen olur ki hani çok uzun dualarla, surelerle namaz kıldırmak isterim ama cemaatin içerisinde duyduğum bir çocuk sesi hem o çocuğa hem annesine zahmet vermemek için namazı kısa tutmama sebep olur buyuruyor. Demek ki kadınlar da var, ağlayan çocuklar da var Efendimizin mescidinde. Hatta Efendimizin kucağına bir bebeği veriyorlar. O da değil mi? Küçük abdestini yapıyor Efendimizin üzerine. Efendimiz buyuruyor ki ilişmeyin oğluma diyor, bitirsin işini. O haliyle Efendimiz geçip namazı kıldırıyor. Yani demek ki kundaktayken bile camiye gelen çocuk var demek ki. Şimdi evet şartlar efendim mümkün olduğu kadar kadınları da çocukları da cemaatten uzak tutmamak lazım. Efendim cemaat şuurunu yerleştirdikten sonra sorun yok. Efendimiz döneminde erkekler, yani yetişkin erkekler, erkek çocukları ve kadın cemaat arkada erkeklerle pek alakası olmayan bir mekanda namaz kılarlardı. Ve cemaat çok küçük bir, tabiri caizse site devleti gibi düşünün. Medine-i Münevvere o günlerde daha küçük. Orada herkes birbirini tanımasına rağmen nasıl bir yapılanma vardı? Önce işte erkekler, erkek çocukları, kadınlar namaza duruyor. Selam verince kadınlar hemen mescidi terk ediyor. Ne erkek kadınla ne kadın erkekle asla karşılaşmıyordu. Şimdi kadınlar camiye gelsin deyince bak diyor ki kadınlar, ya hoca dedi ki kadınları camiye gönderin.
Tamam dedi de bunun bir de ötesi var. Yani bir muhalata, erkekle kadının karışması, yani kim ne yapıyor belli değil. Bugün şimdi İstanbul'a varın, özellikle büyük camilerde işte cuma günleri diyelim, kandil gecelerinde aman ya Rabbi kim nereden giriyor, nereden çıkıyor, kadın, erkek. Burası ibadethane kardeşim. Evet, kadınlarımız camilerimize gelsin, çocuklarımız gelsin ama her işin bir düzeni, bir kuralı var değil mi? Mesela kadınlara ait Efendimiz Aleyhisselam mescitte bir kapı tesis etmiş. Şu anda hala o kapı Babun Nisa kapısı olarak efendim kadınların girip çıkmasını sağlamaya devam ediyor hala. Böyle bir imkan varsa elbette ki gelsinler. Peki bir insan ne olur da cemaate gitmeme konusunda, şimdi bu cümle önemli. Yani Müslüman her halükarda cemaate gelmeli de ne olursa gelmeyebilir, değil mi? Ne olursa gelmeyebilir. Yani şunu demiyoruz. Cemaate zaten gelmiyoruz da hangi durumlarda gelelim değil. Zaten geleceğiz de hangi durumlar olursa gelmeme mazereti, meşru bir mazeret hangileri olabilir? Mesela aşırı kar, sel, çamur, yağmur gibi hususlar varsa, camiye mescide gidildiği zaman kişinin can güvenliği tehlikeye düşecekse, bedensel engel varsa, hareket imkanı olmayan, yani başka birine muhtaç, bedensel engel varsa, bir hastaya bakıyorsa kardeşimiz, efendim ayrıldığı zaman, başından ayrıldığı zaman onun zarar göreceğini düşünüyorsa, kayıp arama, cenaze işleri gibi hususlarda mazeret kabul edilmiştir cemaate gelmemek. Bunların dışında ne olursa olsun cemaate iştirak etmek durumundayız. Tabi cemaatin de belli kuralları, riayet etmemiz gereken ilkeleri var. Mesela saf tutmak. Yani Kur'an-ı Kerim'de namaz kılarken saf tutun diye bir ayet-i kerime yok. Yani her bir kardeşimiz şöyle farklı farklı noktalarda namaz kılsa, Hoca Efendi'ye uysa namaz olur mu? Olur. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir ayet yok. Ama Efendimiz Aleyhisselam'ın cemaat konusundaki uygulamasına bakarsanız, yani farz diyemiyoruz ama neredeyse farz derecesinde Efendimizin bu konuya önem verdiğini görüyoruz. Saflar arasında Efendimiz gezer sallallahu aleyhi ve sellem. Şöyle göbeği karnı öne çıkmış olanlar varsa onların şöyle karınlarına dokunarak tekrar geriye çekilmelerini sağlardı. Veya birisi geride duruyorsa onu şöyle omuzuna dokunarak ileriye gelmesini sağlardı. Hazreti Ömer Efendimizin mihrabının yanında bir değneği vardı, değneği. Şimdi saflar arasında gezemediği için yani uzakta olursa değneğiyle böyle işaret ederdi. Yakında olursa şöyle tepesine vururdu. Kardeşim görmüyor musun şurada boş yer var. O safın boşluğunu doldur.
Ama şimdi üzülerek ifade ediyorum. Ben 2 senedir aşağı yukarı aranızdayım, hizmet etmeye çalışıyorum. Özellikle mesela cumalarda. Daha hala her cumada yani şu tarafımız boş, cemaat-i müslimin burayı dolduralım. Yani bunu her vakit, her dakika cemaatimize söylememiz mi icap eder? Biz ne yapalım şimdi? Cemaat arasında dolaşalım da herkesi şöyle bir yerleştirip bir yarım saat zaman harcayıp ondan sonra mı namaza duralım? Kardeşim görüyorsun ki orada saf boşsa geçip safa duracaksın yani. Bu kadar basit bir şey. Bunu da anlamayacak, uygulamada zorluk çekilecek ne husus var ben çözemedim şahsen. Hani bunu gençlerimiz yapsa deriz ki ya cahil yani bu arkadaşlar pek bilmiyor, cemaate çok gelmiyor ama gençlerimizde işin ilginç tarafı öyle bir sıkıntı yok. Gençlerimize haydi gençler safları sıklaştırın dedik miydi en öndekine gelip duruyor. Ama özellikle şu merdivenin başını efendim parselleyen kardeşlerimiz var. Geçmiyor adam oradan öteye. Ne yapacak? Esselamu aleyküm ve rahmetullah deyince o merdivenden patır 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 kaçacak camiden. Ya böyle yapmamak lazım Allah rızası için. Yani birbirimizi eğer uyaracaksak saftaki boşluğu doldurma konusunda kibarca, nazikçe, abi sen şöyle buyur, kardeşim sen şöyle geç. Ne var yani, bu çok mu zor bir şey? Bu zor bir şey değil. Veya bakın şimdi yine bunu affınıza sığınarak söylüyorum. Şimdi zaman zaman hatırlatmamıza rağmen kardeşlerimiz bakıyorum böyle bir sırtını şöyle duvara yaslamazsa bizim insanımız rahat etmiyor değil mi? Cami içerisinde kıbleye karşı dönerek oturmak, sessiz bir şekilde namazı beklemek, bunu yine buradan ifade ediyorum. Sizler de şahit olun yani. Konuşmadan kıbleye doğru oturarak namazı beklemek kişiye aynen namazdaymış gibi ne yapar? Sevap kazandırır. Ama ben kıbleye dönmüyorum kardeşim, şu tarafa dönerek oturacağım diyorsa bir şey diyemem yani. Ha, hastadır, bir mazereti vardır, bir şey vardır, ona bir şey demem. Ama camide oturuşumuz, konuşmamız, yani bazen bakıyorum camide bir araya geliyoruz ya şimdi. Nelerden bahsediyoruz? Ya yenge hanım ne yapıyor? Çocuklar nasıl? Çayını içtin mi? Çorbanı içtin mi? Ya bu camide konuşulacak cümle mi bunlar yani? Allah rızası için. Bu muhabbeti yapacaksak kardeşim aşağıda yapalım. Ama camiye geldiğimiz zaman buranın edebi adabı neyse, neyi gerektiriyorsa hiçbir şey bilmiyoruz yani camide ne yapılacağına dair. Yani elimize bir tesbih alıp Estağfirullah demeyi bilmiyor muyuz yani? Elimize tesbihimizi alıp La ilahe illallah demeyi düşünemiyor muyuz yani? Şimdi böyle deyince de abilerimiz kızıyor bize. Hocam bizimle ne uğraşıyorsun? Ya uğraşmıyorum. Efendimiz böyle yapıyordu. Sahabe-i kiram böyle yapıyordu. Büyüklerimiz böyle yapıyordu. Biz niye yapmıyoruz? Takdir sizin. Evet, cemaat adabı şöyle başlıklar halinde dile getireyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem imamdan önce rükû ve secde yapılmasını kesinlikle yasaklamıştır.
Yani önce veya sonra. Hocamız ne diyor? Allahu Ekber diyor. Hemen biz de peşinden onunla beraber rüküye varacağız. Semiallahu limen hamideh diyor. Biz de hocamızla beraber kalkacağız. Önce veya sonra hocamızdan hareket etmeyeceğiz. Eş zamanlı olarak mümkün olduğu kadar hocamızla hareket edeceğiz. Hoca Efendi Kur'an okurken cemaatin susup dinlemesi gerekir. Namazın içinde de namazın dışında da. Şimdi biz burada Fatiha okuyoruz. Hacı abimiz, abimiz, kardeşimiz o da arkada okuyor. Yani niye yapıyorsun? Tamam biliyoruz, Fatiha'yı ezbere biliyorsun. Yani bunu herkese duyurmanın bir anlamı yok. Veya Yasin vel Kur'anil Hakim diye başladık. O bizden daha önce okuyor. Hani Yasin vel Kur'anil Hakim diyoruz. O devam ediyor. İnneke leminel murselin. Veya öyle bir okuyor ki yanındaki namaza duran kimse sünnet kılıyor mesela. Ettehiyyatü lillahi okuyorsunuz. O şimdi Allahümme salli ala Muhammed deyince siz de Allahümme salli ala Muhammed'e gidiyorsunuz. Ama yani başkalarını rahatsız edecek bir kıraat doğru mu namazda? Kesinlikle doğru değil. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Kadınların erkeklerin birbirleriyle karışmamaları önemli. Kültürümüze uygun olan giyim kuşam tarzı ile cemaate, camiye iştirak edilmeli. Yani bazen hani buradan dile getiriyorum. Öyle bir kıyafetle geliyor ki rüküye gittiği zaman namazı gidiyor kardeşimiz. Sırtı açılıyor, aşağı doğru sıyrılıyor. Efendim üzerinde resimler, motifler var. Arka tarafında var. Arkasında dursanız sizin namazınız olmuyor. Durmasanız başka gidecek bir yer yok. Kendi namazı olmuyor, başkalarının namazına da zarar veriyor. Bu gibi hususlara dikkat etmemiz gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselam bunun sınırını bir toplum içerisinde en asgari hangi temizlik şartlarına, hangi sosyal efendim şartlara riayet etmemiz gerekiyorsa cemaat içerisinde bununla bulunmamız lazım. Yani şurada bir kardeşimiz etek giyerek cemaate gelse ne kadar ayıplanır değil mi? Ne kadar dikkat çeker. Ama İskoçya'ya gidin, İskoçya'da da pantol giyerseniz o kadar ayıplanırsınız. Her toplumun kendine göre bazı kabulleri var değil mi? Çok fazla insanları rahatsız edecek, rencide edecek tarzda cemaate gelmemek lazım. Mesela soğan sarımsak yiyerek, insanları rahatsız ederek, kardeşimiz abdest alıyor, elinden ayağından sular damlayarak efendim cemaate iştirak ediyor. Peki oldu mu kardeşim? Yani senin bu yaptığın harekete aynı şekilde sen maruz bırakılsan hoşuna gider mi? Yani falancanın gördün ki elinden ayağından sular akarak camiye gelmiş. Bu hoş bir şey mi? Değil. Camiye geldik. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Selamımızı alacak birileri varsa selamımızı onlara yönlendirelim. Yoksa cami içerisinde Vererek gelelim. Şöyle müsait bir yere oturalım. Tesbihimizi alalım. Efendim, Rabbimize namaza bir ön hazırlık tabiri caizse. Rabbimize yönelebilmenin antrenmanını yaparak vaktimizi bekleyelim. Yüce Rabbimiz ibadat-ı taatlerimizi dergâh hizmetinde en güzel kabullerle kabul ve makbul eylesin. Yüce Rabbimiz bizleri ibadetten, kulluk endişesinden mahrum eylemesin. Yüce Rabbimiz hasta kardeşlerimize acilen şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize de en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.